Touching the truth.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle ne yapacağız onu söyleyeyim. Kahvemizi yaptık, masamızın başına oturduk. Eşimle soru cevap videosu yapacağız. Bu vlogda böyle olsun dedim. Biraz eğlence, biraz gülerim dedim. Sizin sorduğunuz soruları buraya kaydettim. Hani tek tek cevaplayacağız. Birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz. Bakalım göreceğiz. Ve eğlenceli bir vlog olur inşallah. Severek sonuna kadar izlersiniz. Bana abone olmayı, kanalıma destek olmayı unutmayın. Ve şimdi başlayalım. Şimdi nereden başlayalım? Hem kahvemizi içelim hem başlayalım dedim.
Kafana göre.
Aslında biraz zor ikna ettim kendisini ama arada böyle olması iyi olur. Aslında benden çok temizlik videosu isteniyor. Eğer temizlik videosu da bu vlogdan sonra gelsin istiyorsanız yorumlara atarsanız çok sevinirim. Bu vlogumu bu şekilde yapalım. Belki sevilir diye düşündüm. <laughs> Biraz kendisi cinstir de zor ikna ettim kendisini, öyle söyleyeyim size. Videolarıma katılmak istemiyor. Birinci sorumuz birbirimizin en sevmediği hayvan.
Ne?
Ne? Sana soruyorum.
Ben yılanı sevmiyorum, seni bilmiyorum.
Benim. Hayır, benim en sevmediğim hayvan. Sen benimkini söyleyeceksin, ben seninkini söyleyeceğim. Anladın? Benim en sevmediğim hayvan ne? Birbirimizi tanıyoruz. Ne kadar iyi tanıyoruz videosu çekiyoruz ya aşkım.
Sen genelde hiçbir şey sevmiyorsun zaten yani.
Ben bir sürü yani nasıl söyleyeyim size, içimdeki hayvan sevgisini daha yeni yeni aşılıyorum. Kedi köpeğe daha yeni alışılıyorum. Yani genelini korkarım. Sevmem demeyeyim de korkuyordum daha doğrusu. En sevmediğim ama sence?
Bilemiyorum, böcektir herhalde yani.
Evet, böcekten tiksiniyorum arkadaşlar. Sevmiyorum böceği ve de yılan olabilir belki. Senin de yılan aşkım. Sen söyledin.
Evet, ben söyledim.
İkinciye geçelim arkadaşlar. Bir kişide buna bakarsan soğuduğum, bir kişide bakarsan soğuduğun, en soğuduğum dediğin hareket. Bir kişide yaparsan en soğuduğun hareket.
Bilemiyorsun
Ya bir kişi de yanlış yazmışlar bence.
Evet.
Bir kişi de bunu bakarsa, yaparsa en soğuduğum hareket ve davranış ne? Yani sen karşındaki insan bir şey yaparsa en soğuduğun hareket ve davranış ne olur?
Hareket ben laubali ve ilışık insanları hiç sevmem.
Ben de yalan söylenmesinden hoşlanmam. Hareket olarak da böyle aynen eşimin dediği gibi laubali insanlardan, böyle yapmacık insanlardan hoşlanmam arkadaşlar. Bu soruyu kendimiz cevap verdik. Bu soru olmadı aslında biraz. Neyse, üçüncü soruya geçelim. En sevdiğim şarkı.
Yani şarkı arabesk.
Benim.
Damar.
<laughs> Evet, seviyorum ama yani duygusal şarkıları seviyorum demek istedin herhalde.
Evet.
Sen de böyle her türlü şarkıyı dinler arkadaşlar.
Ben genelini seviyorum.
Yani aynen genelini sever, öyle söyleyeyim size. Tatlı mı ekşi mi? Benim için.
Tatlı.
Tatlı.
Evet.
Sen de tatlı.
Hı.
Beşinci soruya geçiyorum. Kız mı erkek mi? Herhalde bunu çocuk olarak sordunuz.
Ya kız.
Kız mı istiyorsun?
Evet.
<laughs> Aşkım senden hiç bunu beklemezdim. Şimdi diyecekler ki sağlıklısını isteyin.
Niye? E, olabilir.
Biz sağlıklısını istiyoruz arkadaşlar. Ama hissiyat olarak gerçekten hayırlısını ve sağlıklısını istiyorum. Hissiyat olarak benim bekarlığımdan beri içimden hep bir kız isteği var. Herhalde böyle arkadaş gibi olsun. Erkek de olsa ben onu bir şekilde arkadaş gibi yaparım ama bilmiyorum. Hayırlısı, Allah hayırlısını versin.
Ya tabii ki hayırlısı olsun.
Ama eşimden ilk defa bunu duydum. Altıncı soruya geçeyim. İlk tanıştığınızda üstünüzde ne vardı? Benim.
Senin mi ne vardı?
Hı hı.
Kırmızı boğazlı kazak olması lazım. Öyle hatırlıyorum.
Kırmızı boğazlı kazak değil.
Yani şöyle bir
O geçen giydiğim şey vardı ya hayatım.
işte uzun kazak.
Ha, kırmızıydı. Onu net hatırlıyorsun.
Ha, boğazlı mıydı?
Senin de ne vardı? Kafasını diktiği bir kesindi de. Yani hep diker böyle şey yaparak gelirdi. Saçlarını dikerek gelirdi, öyle söyleyeyim. Kot giyerdin genelde sen de.
Evet.
Beyaz bir kapşonlu mu vardı?
Polar tarzı bir şeydi.
Aynen. YouTube'da kaç abonem var? Bana sorulmuş. Sen bileceksin. Kaç abonem var?
500 oldu en son.
<laughs> 500 oldu arkadaşlar. Sizlerin sayesinde inşallah binleri de göreceğim. İnşallah bana abone olursanız çok sevinirim.
Ayak numaram kaç?
36.
Benim.
Benim mi?
Benim.
Ha, sen 38.
Niye öyle 36 dedin? <laughs> Aşkım ya.
<laughs> Karıştırdım. Olabilir.
Senin 43, 42, 43.
Benim de değişiyor yani.
42, 43 olduğunu biliyorum ama. Sen 36 dedin. Minnak mı ayaklarım benim o kadar?
Evet. Değişik, değişik.
En sevdiğim arkadaşı. Benim en sevdiğim arkadaşım. Lütfen arkadaş olarak arkadaşlarımın arasını bozma.
Fatma var artık yani şu an en sevdiğin kim?
Başka? Fatma'yı da severim.
Ece var.
Ece'yi de severim. Evet. Buradan onları çok öpüyorum. Senin en sevdiğin arkadaşın Emre. Yapışık ikiz gibiler. Vallahi billahi.
Ayrılamayız.
Ayrılamıyorlar. Kuzenler aslında. Arkadaş değiller de ayrılamıyorlar. Öyle söyleyeyim size. En sevdiğim tatlı. Seninkini söyleyeyim mi? Şekerpare. Ve tulumba.
Tulumbayı da çok severim ben.
Tulumba da diyecektim. Benimki ne?
Seninki de baklava, ona bakarsın hayatım. Artı bu şey.
En sevdiğim, en sevdiğim. Bak seninki şekerpare, tulumba. Fix yani. Benim
Seninki de o aklıma gelmiyor. Adını unuttum şimdi. Unuttum, şu an aklıma gelmiyor.
çikolatalı tatlıları fix severim arkadaşlar. Bana sütlü tatlılar değil de çikolatalı tatlıları önüme getirin, severim. Ama baklavayı da seviyorum. Şerbetli tatlı olarak. Profiterol demek istedi kendisi. Ama dili sürçmedi bence. Söyleyemedi. Değil mi aşkım? Neredeydim? Heh. Makyaj malzemelerimde olmazsa olmazım ne?
Kalem. Ruj. Yani bunlardan olmazsa olmaz.
Bir tanesi. En fix olmazsa olmazım ne? Sürdüğüm, hep sürdüğüm.
Kalem. Ne olacak yani?
Kalem. Kalem değil.
Ruj. Yani ikisini sürüyorsun sen.
Rümel aşkım. Yani kalem ve doğru söylüyor aslında arkadaşlar.
Ne fark ediyor?
Kalem ve rümelsiz genelde çıkmamaya çalışıyorum. Ruju şimdi hani YouTube'a video çektikten sonra size alıştım.
Yani.
Bakımsız çıkmak istemiyorum ama eşim biliyor, ben normalde doğal halimle hiç makyaj yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Böyle yüzüme fondöten sürmekmiş, sürekli sürekli bir şeyler sürmekmiş sevmiyorum. En doğal halimle sizin karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Bu arada kahvemi de içmedim. Recep bitirmiş kahvesi.
Yani. Şimdi,
Bak açıldı. Bana zorla çektiriyor videoyu. Beni videolara almaya başladın diyor.
evet.
Sistem yapıyor bana. Şimdi videoya alıştı. Böyle oluyor işte. Arkadaşlar buna bir şey söyleyin.
Tabii tabii.
Okuduğum lisenin adı. Hadi bakalım.
Kimin?
Benim.
Ya sen Göztepe'de okuduğunu biliyorum da adını bilmiyorum, unuttum.
Göztepe'de mi okudum? O ilkokulda aşkım.
Lisede Maltepe'de miydi? Bilmiyorum hayatım.
Doktor Nurettin Erk'te okudum ya hayatım.
Tam nerede orası?
Ataşehir'de, Palladium'un orada.
Palladium'un orada mıydı?
Doktor Nurettin Erk Endüstri Meslek Lisesi.
Hmm. Doğru.
Seninki de neydi? Açık lise.
Yok.
Evet, açık liseydi.
O sonradan okudum ben.
Açık öğretimden okudun. Düz lise okudun hayatım ama Sultanbeyli'de okudun herhalde.
Gediktaş.
Gediktaş. Orayı bilmiyorum arkadaşlar. Ama açık lisede okuduğunu biliyorum.
O sonradan bitirdim.
Birlikte gittiğiniz ilk mekan neresi? Hadi bakalım. Neresi?
Ama nasıl yani? İlk buluştuğumuz yer mi yani?
İlk buluştuğumuz yer demek istiyorum.
Kadıköy'de yani. Patsocu'da buluştuk yani.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ben üniversitede biliyorsunuz tanışma videomuzu atmıştık size nasıl tanıştığımızı. Hatta yukarıya bir yere etiketlerim. İzlerseniz sevinirim. Orada söylemiştim. Bizi kuzeni tanıştırdı. Emre tanıştırdı. Orada pastocuda ben Simit Sarayı diye aklımda kalmış. Ama pastocu pastocu diye tutturuyor. Ben seni ilk defa orada gördüm diyor. Gözlerine vuruldum senin diyor bana.
Evet.
Herhalde doğru söylüyordur. Gözlerim sulandı. Duygusala bağladım aşk. En sevdiğim renk.
Pembe. Kırmızıydı aslında da değişkenlik yapıyorsun şu an.
Ya şöyle oldu arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bir ara benim rahmetli en yakın arkadaşım, 15 senelik arkadaşımın annesi rahmetli oldu. Mekanı cennet olsun. O bana hep şöyle derdi. Pembeden vazgeç. Pembe çocuk ruhlu bilmem ne. O kafama yer etmiş herhalde. Evlenirken pembeyi değil de hep böyle pembe ve mor baskınlığım vardı. Görüyorsunuz zaten, şöyle göstereyim. Ve evimin halini görüyorsunuz. Hiçbir zaman onu ruhumdan atamadım ama oradaki beynimdeki o teyzemin verdiği, Güner teyzemin verdiği bir şeyle evlenirken böyle her şeyimi değiştirmek istedim. Nişanlığımı kırmızı yaptım. Hani o çocuk ruhumdan çıkıp o beynime yer etmiş herhalde. Ama evlendikten sonra birdenbire vazgeçtim. Kırmızı çok ağır geldi bana. Kaldıramadım kırmızıyı. Kırmızıyı herkes kaldıramaz biliyorsunuz. Benim her yerim, holümü, mutfağımı, her yerimi kırmızı yapmaya çalışmıştım. Baktım olmuyor. Böyle basıyor. Hani benim ruhumu karartıyor. Pembeciyim arkadaşlar. Pembeci ve morcuyum, yapacak bir şey yok. Eşim de yeşili çok sever gördüğünüz gibi. Değil mi aşkım?
Evet.
Yeşili çok. Hayatındaki en önemli olay.
Hayatımdaki en önemli olay neymiş sence? Nedir sence?
Benimdir. Ne olabilir başka?
En önemli olay.
Ne?
Benimdir. Lafa bak.
Başka ne olabilir yani? Hastalık hastalık söylemeyeceğimize göre.
O da olabilir.
Kalbindir hayatım. Başka bir şey olamaz yani öyle bir şey de olursa.
Evet, kalp hastalığım olabilir arkadaşlar. Çünkü kalbimi gerçekten çok ansızın öğrendim. Öyle söyleyeyim. Eşimin de büyük olasılık babasıdır diye düşünüyorum.
Evet.
Rahmetli babasıdır diye düşünüyorum. İkinizin de en sevdiği ve en nefret ettiği dizi. Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Senin en sevdiğin dizi Çukur.
Evet.
En nefret ettiğin dizi de
Ben genelde öyle her şeyi izlemem ki.
yani arkadaşlar böyle aksiyon dizilerini daha çok sever. Mesela ben Masumlar Apartmanı'nı seviyorum. Kendisi sevmiyor. Daha doğrusu seviyor, izlemek istemiyor, öyle söyleyeyim size. En nefret ettiği dizi bence şu an yok gibi.
Ben her şeyi izlemem.
İzlemiyor yani. Her şeyi izlemiyor. Genel olarak böyle aksiyon dizilerini izliyor.
Evet.
Öyle söyleyeyim size. Böyle duygusal dizileri pek sevmez. Benim?
Senin en sevdiğin dizi. Kırmızı Oda şu an dizi değil de yani onu çok seviyorsun şu an. İzliyorsun.
Evet, bir de Masumiyet'i çok seviyorum.
Masumiyet evet. O da var şu an.
Sevmediğim?
Benim dizilerim işte <laughs> sevmiyorsun yani.
<laughs> Evet arkadaşlar. Yani Eşkıya'yı sevmiyorum.
Eşkıya'yı.
Öyle söyleyeyim. Yani seviyorum, bakıyorum ama sırf eşlik etmek için öyle söyleyeyim size. Kısır mı çiğ köfte mi? Hadi bakalım.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte. Ama ben kısırı da çok severim arkadaşlar. Yani çiğ köfteyi fix yeriz. Öyle söyleyeyim. Bu soru tam bizlik soru. Gece saat 1'de 2'de canımız çeker, öyle söyleyeyim. Ama kısıra da hayır demem. Ne kadar süredir birliktesiniz?
6 sene.
6 sene.
Tabii ondan önceki şeye de katarsak daha fazla.
Yani nereden baksanız 12 sene var arkadaşlar. Rahat 12 sene var. Belki de 13 sene. Anneni mi çok seviyorsun, beni mi? Hadi bakalım. <laughs> Anneni mi beni mi?
Ben ayırt etmem o konuda.
<laughs>
Seni seviyorum ama annem de ayrı, senin de ayrı. Herkesin yeri ayrı benim için.
Ne?
İkisinin yeri de ayrı benim için yani. Sen de ayrısın, annem de ayrı.
Arkadaşlar annemi buradan çok öpüyorum. Ben de ikisini ayırt etmem. Benim eşimin yeri ayrıdır, annemin yeri ayrıdır. Bu soru ayırt edilemez bence. Anneler kutsaldır çünkü.
Yani.
Doğum günün ne zaman? Doğum günüm ne zaman?
Benim
Benimki ne?
8
8.
Temmuz.
Kaçlıyım ben? Onu da söyle bari.
Ha, 90'lı.
<laughs> Ha. Eşimin de yakın bir zamanda oldu biliyorsunuz arkadaşlar. 26.03.1987'li kendisi. En sevdiğiniz şarkıcılar. En sevdiğin şarkıcı. Senin. Yabancı şarkıları da çok seviyor arkadaşlar ama en sevdiği şarkıcı kim olabilir? Senin bu aralar çok dinlediğin şarkı. Çukur'un şarkılarını çok dinliyor arkadaşlar. O da kimdi ya?
Ya onlar ayrı.
O da kimdi?
Bilmiyorum, onlar farklı şeyler.
Çukur, geçen sene dinledim ya. Aklıma gelmiyor şimdi. Çukur'un şarkıcısı. Çukur'un şarkılarını dinliyor. Öyle söyleyeyim. Popüler şarkıların hepsini dinliyor arkadaşlar. Hiç ayırt etmez. Ama en sevdiği şarkıcı olarak da kim söyleyebilirim?
İstediğini söyle.
Benim kim? Hadi bakalım.
Bir sürü sanatçı var. En sevdiğim.
Bir tane söyle aşkım. Kimi dinliyorum en fazla? Karışık dinliyorum arkadaşlar ben.
Yani bak karışık.
Yani duygusal böyle moduma göre şarkılar dinliyorum. Ama en sevdiğim şöyle söyleyeyim size. Şu an var ya heyecanlı videonun şevkinde aklıma hiçbir şey gelmiyor. Şarkıcıları unuttum.
Mustafa Ceceli diyelim gitsin o zaman yani. O da çok güzel.
Ha, ilk şarkımız Mustafa Ceceli'den Sevgilim şarkısı.
Evet. Hı hı.
Aynen biz onu çok seviyoruz. İşte diyorum ya videonun şeyiyle bütün şarkıcıları unuttum şu anda. Eşine ne kadar çok güveniyorsun?
Sonuna kadar.
Ben de arkadaşlar sonsuz güvenim, sonsuz yani. Gözüm kapalı güvenirim kendisine. Hani kıskançlık yaparım. O benim ruhumda var. Ama ona sonsuz güvenim.
Kıskançlığı herkes yapıyor.
Ona sonsuz güvenim var. Seni mutlu edecek minicik bir hediye ne olurdu? Benim.
Her şey. En ufak her şey hediyeden mutlu oluyorsun.
En ufak, en mutlu olacağım mesela. Bir tane var mı?
Çiçek.
Hayır aşkım, minicik ya. Çiçek büyük.
Ya çikolatadan bile mutlu oluyorsun sen yani.
Evet. <laughs> Evet. Sen de mesela arabayla ilgili bir şey alırsam çok mutlu olur kendisi arkadaşlar.
Hı hı.
<laughs> Emin olun. Gıcık olduğunuz insan tipleri.
Bunu önceki soruda cevapladık zaten.
Hı hı.
Labali ve yılışık insanlardan nefret ederiz arkadaşlar. Böyle yalan söyleyen. Sevmem yani o tip insanları.
Çıkarcı insanlar.
Aynen, çıkarcı insanlar.
Sevmem.
Hobileriniz nedir?
Benimkini söylesen.
Seninki ne? Seninki arkadaşlar böyle sinemaya gitmeyi çok sever mesela. Pandemi döneminden önce çok giderdik.
Evet.
İnanılmaz giderdik hem de. Ve araba kullanmayı çok sever kendisi. Yani arabasına hayran bir insan olarak benimle vakit geçirmeyi çok sever herhalde diye düşünüyorum.
Futbolu unuttum.
Ve futbol. Aynen arkadaşlar. Futbolu çok sever kendisi. Film izlemeyi çok sever. Benim
Sen de kendi kendine söyledin zaten. Hayatım şarkı dinlemeyi, sinemayı, eğlenmeyi, gezmeyi
alışveriş yapmayı.
çok seversin.
<laughs> Gözüm bir şey kaçtı. Kahvenizi nasıl içer?
Orta.
Kahvemi nasıl içer?
Orta.
Kim? Ben kahvemi orta mı içiyorum?
Sen şekersiz.
Sen de şekersiz.
Sade. Aslında ben orta da yani sen beni <laughs> kendine alıştırdın.
Alıştı ama arkadaşlar. İyi de oldu. Kahveyi de çayı da artık şekersiz içiyor. İyi yapmışım değil mi?
Hı.
Bence de iyi yaptım. En sevdiğiniz evcil hayvan. Heh, hadi bakalım.
Senin balıktı yani en sevdiğin <laughs> evcil hayvanın.
Evet ama öldüler arkadaşlar. Balıklarım öldü. Senin? Bence kedi köpeği çok seviyorsun sen.
Ben kedi, köpek, kuş, balık hepsini severim ben.
Yani aynen arkadaşlar. Eşim her şeyi çok sever.
Tabii evde bakmam köpeğe, kediye şu an. Kuşa bakabilirim sadece.
Evet. Kuş bir ara alalım mı dedi bana. Ben de kuşun böyle çırpınışlarını pek şey yapmadığım için şu ara kedi alasım var. Bilmiyorum. <laughs> Çok kararsızım. O kendisi istemiyor ama. Evde hangi davranışına sinir oluyorsun? Benim.
Senin davranışın ama.
Hı hı. Evde hangi davranışıma sinir oluyorsun?
Hmm. <laughs> Her şeyimi söyleyeyim.
Bir şey söyle hayatım. Her şeyim için.
Beni yerimden kaldırma <laughs> mesela.
<laughs> Her şeyimi, baştan aşağı her şeyime sinir oluyorsun anlarlar şu anda.
Ha, yok her şeyim değil.
Mesela bir tane örnek ver.
E dedim ben otururken beni çağırmana yani özellikle tam.
<laughs> <laughs> Ama yardımlaşmak güzeldir hayatım.
Ya öyle de yani.
Yerin dibine batırdı beni. Seni de söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyleyeyim mi?
E söyle, ben söyledim yani, Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar arabasını taktım bu ara. Yani beni evde diyorsunuz gerçi ama ben arabasını tercih ediyor ya, böyle arabasına bakıyor ya, sinir oluyorum. Ama evde diyorsunuz. Evde ne olabilir? Evde eşimin böyle dağınıklığı yoktur arkadaşlar. Çorap bir yerde, bir şey bir yerde. Beni bildiği için hani ve zaten dün de diyordu sen bana düzeni alıştırdın diye.
Hı,
O yüzden sinir olduğum şey bir davranışı yok. Böyle arada bu yaşında normalde sakindir ama bu yaşlarda böyle bir sinir olmaya başladı. Ansızın böyle pat pat her şeyi söylüyor. Ona sinir oluyorum bu ara. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Çok şükür. En sevdiğiniz yemek?
söyle.
Eşimin karnı yarık arkadaşlar.
Evet, sen de bamya.
<laughs> Ve
Yani genelde seviyorsun onları.
<laughs> bamya ve ne?
Ya sen makarnayı, pilavı seversin yani onları.
Pilav değil, makarna hayatım. Pilav yemem fazla.
Ya bulgur pilavını seviyorsun yani.
Bulgur pilavını çok seviyorum. Sen karnı yarık, ondan sonra yeşil mercimek ama böyle içinde böyle erişteler, çorbalık erişteler var.
Hı. Evet.
Bu şekilde çok seviyor.
Severim. Ben mercimek falan hepsini severim.
Evet, mercimeği falan seviyor. Ama en sevdiği şey karnıyarık. En büyük hayaliniz? <laughs>
Söyle.
Söyle.
Ben mi söyleyeyim?
Benim en büyük hayalim ne?
Çocuk işte en büyük hayalimiz.
İçimden o mu geçti?
Hmm. Evli mutlu çocuklu bir yaşamak yani.
Benim <laughs> en büyük hayalimiz 1, 2, 3 çocuk.
Evet, çocuk.
Şu anlık çocuk arkadaşlar. Hayırlı ve sağlıklı bir şekilde çocuk. İleride evimiz olmasını tabii ki de isteriz. İnşallah Allah nasip ederse.
İnşallah.
Gerçi en büyük hayalim benim şöyle ev ve çocuk normal hayaller bence. Ama en büyük hayalim neydi? Aşkım benim en büyük bir hayalim vardı. Bir yere gitmek çok istiyordum.
Ha, o ayrı bir şey. Onları katarsan.
Ne o?
Ya, Paris'e gitmeyi istiyorum ben.
<laughs> Evet arkadaşlar, Paris'e gitmek çok istiyorum. Biraz sesini kıssana aşkım. Birbirinize nasıl hitap ediyorsunuz? Telefonda mı?
Evet, söyle.
Aşk okulum diyorum ben arkadaşlar.
Ya fark etmiyor. Bir sürü şey söylüyoruz şimdi yani.
Evet, aşk okulum. Telefonumda aşk okulum diye kayıtlı.
Tamam.
Normalde hayatım, her şeyim, kıymetlim diye kayıtlı onun da.
Kıymetli. Evet.
Böyle. Yapmaktan hoşlandığınız şeyler.
Gezmekten hoşlanıyoruz arkadaşlar biz. Böyle alışveriş yapmaktan, gezmekten. Şu anda bu aralar market alışverişi. Bir yere gidemediğimiz için market alışverişi benim hoşuma gidenlerden. Ama normalde böyle sinemaya gitmekten çok hoşlanıyorduk. Böyle sahile gidip oturmaktan falan.
Oturma.
İnşallah o günler tez zamanda gelir diyorum. En sevmediği yemek. En sevmediğim yemek. Benim.
Senin mi?
Hı hı. Bir şeyi çok sevmiyorum. Hiç sevmiyorum.
İşkembe mi?
Ama onun şeyinden böyle. Biliyorsun aşkım.
Hatırlayamıyorum şu an.
Sen gidiyorsun ya Sultanbeyli'de yiyorsun.
He, o ciğeri diyorsun sen.
Nefret ediyorum arkadaşlar. Recep'in de sevmediği mantar arkadaşlar.
Evet, mantarı hiç sevmem.
Kesinlikle söylerim, mantar yani. Hayat felsefeniz nedir? Hayat felsefem nedir?
Ne? Bilmiyorum.
Hayat felsefesi arkadaşlar, benim eşim şöyle söyleyeyim size. İşten eve, evden işe giden arkadaşlarıyla görüşür ama pek böyle hani dışarıya çıkayım, gezeyim, tozayım, hani beni burada yalnız bırakayım. Bir Emre ile böyle sıkı fıkıdır dediğim gibi Emre'yi çok sevdiği için. Normal arkadaşlarıyla görüşür ama böyle fix değil, her zaman her zaman değil. Böyle işten gelip böyle eve dinlenmek, yatmak, yorgunluğunu atmak ister. Onun haricinde bir hayat felsefesi olduğunu düşünmüyorum. Böyle evden işe, evden işe, işten eve falan o tarzda.
Hayat felsefemiz.
Tam baba olacak bir tipte yani. Allah inşallah bilmiyorum.
Amin.
Dualarımızı kabul eder. Benim de benim ne aşkım? Ben de çok evcimenim arkadaşlar böyle.
Temizlik.
Aynen temizlik yapayım. Ondan sonra işte bu YouTube'a başladım. YouTube'da vloglar çekeyim. Zaten normal hayatımda da böyle videolar çekmeyi, resimler çekmeyi çok severdim. Temizlik, ondan sonra ne bileyim kitap okumayı severim. Arada da olsa okurum. Gençliğimde daha çok okuyordum. Böyle bu aralar bitkilere taktım. Bitkiler böyle. Öyle yani. Kaç yaşındasınız?
30.
34. Benden 3 yaş büyük kendisi arkadaşlar.
Şu an 4 oldu.
Birbirinizi güldürmek için yaptığınız bir şey var mı?
Bu da son soru zaten.
Bir şey var mı? Güldürmek için bir şey ne var? Bir şey yapmıyoruz ki.
Arkadaşlar onun yani birbirimizi güldürmek için yaptığınız en ufak bir şey mesela. Ne yaparsın beni güldürmek için? Mesela ben ağlıyorum. Sen beni güldürmek için ne yaparsın? Hiç mi yok aşkım ya?
En fazla gidip kırım. Ne yaparım ya?
<laughs> Gıdıklarım dedi ya.
Ben ne yapacağım yani?
Ya aşkım.
Ben bir şey yapamam.
Çikolata alırım de bari.
Ha, sen gülüyor musun çikolata alınca?
Niye hediye alınca gülmüyor muyum? Çiçek alınca gülmüyor muyum?
O farklı bir şey ya tabii.
Seni seviyorum deyince gülmüyor muyum?
Neyse. Neyse, evet öyle olsun.
Küçük küçük espriler yapınca mesela ne bileyim ansızın espri yapar mesela. Böyle şey durur. Rahat rahat böyle sakinmiş gibi durur. Ansızın böyle espriler yapar. Ama şaka bir yere onun varlığı bile yeter arkadaşlar beni güldürmeye diye düşünüyorum.
Tabii.
Ben öyle düşünüyorum. Yani tamam arada evliliğin temel şeyi birbirimizi arada kavga ediyor olabiliriz ama tadı tuzu böyle söyleyeyim ama güldürmeyi de çok güzel başarıyoruz. Onun aldığı en ufak bir şey, onun aldığı en ufak bir söz beni güldürmeye başarıyor arkadaşlar. Biraz inatçı. Gerçi ben daha çok inatçıyım öyle söyleyeyim ama er geç o gelir yani yanıma öyle söyleyeyim size.
Hı.
Yani küsmeme dayanamaz.
Evet.
Sorular bu kadar arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Böyle videoların gelmesini ve işimi görmek istiyorsanız videolarımda yorumlara atarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Şimdi vlogumu editleyeyim ve yarın ya da akşam üstüne doğru, akşama doğru inşallah yayınlarım. İnşallah dediğim gibi beğenirsiniz. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.